Yarıçapı on üç olan küre içerisine arkadaşlar yarıçapı beş olan bir silindir yerleştirilmiş. Silindirin hacmi isteniyor. Silindirin hacim formülü de pi r kare h bölü üçtür şeklinde ifade edilmiş arkadaşlar. Burada h'ı bulmamız gerekecek. Diyorum ki B köşesi diktir. doksanın karşısı on üç, bir kenar beş ise kenarlarına göre özel üçgenden O B uzunluğumuz on ikidir. O B uzunluğumuz on iki iken O A uzunluğumuz da on ikidir. Yani silindirimizin yüksekliği yirmi dört olacaktır arkadaşlar. Buradan silindirin hacmi pi r kare çarpı h diyoruz arkadaşlar. Buradan altı yüz pi gelecektir. Cevap seçeneğimiz E'dir. Taban alanı yüz kırk dört, hacmi üç yüz seksen dört verilen kare dik piramidin arkadaşlar yanal alanı kaçtır diye soruluyor. Piramidin hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtür arkadaşlar. Buradan yüz kırk dört ve üç yüz seksen dört kırk sekiz ile sadeleştirirsek sekiz ve üç gelecektir. H buradan arkadaşlar sekiz gelecektir diyoruz. Kare dik piramidin yanal alanı sorulduğu için şekli çizerek görmek daha mantıklı arkadaşlar. Burada bakıyorum, hemen bir kare dik piramit çiziyorum. Kare dik piramitte yükseklik tepeden tam ağırlık merkezine, tabanın ağırlık merkezine inecektir. Yükseklik sekiz birimdir. Burada diyorum ki taban alanı yüz kırk dört ise taban alanı yüz kırk dört ise A kare yüz kırk dörttür. Kare olduğu için A'sı on iki gelecektir. Yani bir kenarının uzunluğu on iki birimdir. Arkadaşlar ağırlık merkezinden dik indirecek olursak altı, altı bölünecektir. Biz burada yan yüzey yüksekliğini arıyoruz. Yani şu doğruyu arıyoruz. Burası diyorum ki on iki, yine altı, altı bölünecek. Dik yükseklik altı, sekiz, yan yüzey yüksekliğimiz ondur arkadaşlar. Burada yanal alan sorulduğu için bir tane alanı buluyorum, çarpı dört diyeceğim. on iki çarpı tabanı on iki, yan yüzey yüksekliğini on bulduk. Bölü iki diyorum. Buradan altmış gelecektir. altmış çarpı dörtten iki yüz kırktır diyoruz yanal alan. Cevap seçeneğimiz B'dir.
Burada A B uzunluğu verilmiş. A B uzunluğu verilen küpün hacmi isteniyor bizden. Her bir ayrıt uzunluğu birbirine eşit A A şeklinde yazıyorum. Buradan A dört A ve diktir diyorum. Pisagor bağıntısından A kare artı dört A'nın karesi on altı A kare eşittir iki kök on yedinin karesidir diyorum. dört çarpı on yedi yapacaktır. on yedi A kare eşittir dört çarpı on yediden A arkadaşlar, yani bir kenar uzunluğunu iki buluyoruz. Küpün hacmi isteniyor bizden. Yani A küp isteniyor arkadaşlar. ikinin kübünden sekiz buluruz. Cevap seçeneğimiz E'dir. Çapı on iki birim verilen bir silindirin içerisine arkadaşlar iki tane koni yerleştirilmiş. Silindir ile koni arasındaki hacim dört yüz seksen pi olarak verilmiş. Burada silindirin hacminden çapı on iki ise yarıçapı altıdır diyoruz. Pi r kare yani altının karesi çarpı h diyeceğiz. Silindirin içerisindeki konilerle alakalı h bir ve h iki diyecek olursak eğer pi r kare çarpı h bir artı h ikidir diyoruz. Silindirin hacmi. Koninin hacmi ise arkadaşlar eksi pi r kare yani yine altının karesi diyeceğiz. H bir bölü üç artı pi r kare h iki bölü üç diyeceğiz arkadaşlar. Buradan otuz altı pi çarpı h bir artı h iki eksi otuz altı pi parantezinde h bir artı h iki bölü üç eşittir diyoruz dört yüz seksen pi. Buradan pi'leri sadeleştirdik arkadaşlar. otuz altı ile dört yüz sekseni sadeleştirecek olur isek eğer hemen dörde bölüyorum önce. dörde böldüğümüz zaman arkadaşlar burası dokuz, dokuz, burası ise dörde böldüğümüz zaman yüz yirmi kalacaktır diyoruz. Buradan dokuz H bir artı dokuz H iki eksi dokuz ile üçü sadeleştirdik üç. üç H bir eksi üç H iki eşittir yüz yirmi diyoruz arkadaşlar. Buradan altı parantezinde H bir artı H iki yüz yirmi, H bir artı H iki yani silindirin yüksekliği arkadaşlar yirmidir diyoruz. Cevap seçeneğimiz C'dir.
Burada arkadaşlar A noktasından başlayan karınca K noktasına en kısa hangi yoldan gider? Arkadaşlar karıncamız önden ve yandan gidebilir ya da önden ve üstten gidebilir. Önden ve yandan gittiğinde yine burada arkadaşlar yüzeyleri açarak yapıyoruz sorularımızı. A, B, F, E yüzeyi yanına hemen hızlıca yan yüzeyi açıyorum. Yani B, C ve K diyorum. A'dan K'ya gidecek. A B arası dört birim, B C arası dört birim, A E uzunluğu yani yüksekliği ise altı birim. Buradan altı, sekiz, on gelmiş oldu arkadaşlar A K mesafemiz. Bir de ön ve üst yüzeyden giderse eğer burayı da yine daha kısa olma ihtimaline karşı değerlendiriyoruz arkadaşlar. dört, altı, üst yüzeyi arkadaşlar üst kapağı yukarı doğru açıyorum bu sefer. B C dört ise bu kapağımız dört, yükseklik altı birim. Buradan A K bu uzunluk olacaktır diyoruz. Buradan baktığımız zaman onun karesi dördün karesinden A K uzunluğumuz daha fazla geldi. Cevap seçeneğimiz D'dir diyoruz. Burada arkadaşlar denklemi verilen doğruyu önce çiziyorum. Eksenler üzerinde koordinat düzleminde. X'i altıda kesmiştir diyorum. Y'yi ise dörtte kesmiştir diyorum. Buradan doğrumuzu çizmiş oluyorum. Bize diyor ki doğrusunun eksenler ile arasında kalan kısmı y ekseni etrafında y ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürülüyor arkadaşlar. Burada y ekseni etrafında döndürülüyor ise hemen şeklin y'ye göre simetriğini alıyorum arkadaşlar. Döndürüldüğü için tabanı daire olacaktır diyorum. Burada oluşan şekil bir konidir. Koninin hacmi isteniyor bizden. Koninin hacmi taban alanı çarpı yüksekliği dört birim yaptı. Bölü üçtür diyoruz arkadaşlar. Buradan koninin hacmi kırk sekiz pi gelecektir. Cevap seçeneğimiz C'dir. yüz yirmi derecelik daire dilimi döndürülmüş arkadaşlar bir koni elde edilmiş. Koninin taban yarıçapı isteniyor. Oranımız şudur arkadaşlar. Diyoruz ki R bölü ilk yarıçap yüz yirmi bölü üç yüz altmış diyoruz arkadaşlar. Buradan R üçte birinden dört gelecektir. Cevap seçeneğimiz C'dir.
Koninin yanal alanı, koninin yalan, yanal alan formülü arkadaşlar piril yani pi r l'dir diyoruz. Taban alanı ise pi r karedir diyoruz. Koninin yanal alanı, alanı taban alanının iki katıdır. Çarpı iki diyorum ki birbirine eşit olsun. Buradan pi'leri sadeleştirdik. R'lerimizden bir tanesini sadeleştirdik arkadaşlar. L yani koninin ana doğrusu iki R'ye eşit oldu diyoruz. Koninin yüksekliği üç kök üç. Arkadaşlar konimizi çiziyoruz. Burası R merkez. Koninin ana doğrusu L. L arkadaşlar iki R'ye eşit. Yüksekliği ise üç kök üç verilmiş bize. Burada diyorum ki bir dik üçgende hipotenüs iki R iken bir tarafta yarısı var ise açı otuz derecedir. Burası ise altmış derecedir. altmışın karşısı üç kök üç ise otuzun karşısı arkadaşlar üçtür diyoruz. Taban yarıçapını bulduk. Taban alanı pi r kareden dokuz pi gelecektir diyoruz. Cevap seçeneğimiz E'dir. Burada arkadaşlar dikdörtgen D doğrusu boyunca doksan derece döndürülüyor. Oluşan cismin hacmi kaçtır diye soruluyor. Burada arkadaşlar bir tarafımız iki birim dönerken çeyrek doksan derece, bir tarafımız beş birim dönmekte. Yani burası beştir diyoruz. Burada bir yarıçapı beş birim olan tabanı çeyrek olan bir silindiri yani çeyrek silindiri elde ediyoruz. Bir de yarıçapı iki birim olan bir çeyrek silindir elde etmiş oluyoruz. Bu silindirin hacimleri isteniyor bizden. Silindirin hacmi pi r kare çarpı h, h'ımız arkadaşlar değişmeyecek, dörttür. Bölü dört diyoruz çeyrek olduğu için. Artı pi r kare büyüğün yarıçapı yirmi beş olacak. beşin karesinden çarpı yükseklik dört bölü dörttür diyoruz çeyrek olduğu için. Buradan dört pi ve yirmi beş pi topladığımız zaman arkadaşlar yirmi dokuz pi gelecektir toplam hacim. Cevap seçeneğimiz A'dır. Yarıçapı üç, yüksekliği altı santim olan yarıçapı üç, yüksekliği altı santim olan bir silindirden arkadaşlar yarıçapı üç ise çapı altı yapacaktır. Yüksekliği de altıdır. Buradan yontularak bir küre yapılıyor arkadaşlar. Bize diyor ki yontulan tahtanın hacmi ne kadardır diye soruluyor. Bu durumda diyoruz ki silindirin hacminden yani pi R kare çarpı H'tan arkadaşlar kürenin hacmini çıkarmalıyım. Kürenin hacmi ise dört bölü üç pi r küptür. Kürenin yarıçapı ise arkadaşlar burada üç yaptı. üçün küpüdür şeklinde yazıyorum. Buradan arkadaşlar elli dört pi elde ediyorum. Eksi burası ise otuz altı pi'dir diyorum. Çıkardığımız zaman arkadaşlar yontulan kısmın hacmi on sekiz pi olacaktır. Cevap seçeneğimiz D'dir. Burada koninin içerisinde küre verilmiş arkadaşlar. Bize konide bulunan suyun hacmi sorulmakta. Diyoruz ki merkezden teğet olduğu noktaya yarıçap indiriyorum. Merkezden teğet olduğu noktaya yarıçap indiriyorum. Burada arkadaşlar merkezleri birleştirirsem eğer, merkezle köşeyi birleştirirsem eğer bir açıortay elde ederim diyoruz. Yarıçapımız üç birim. Buradan ben tepe ile birleştirdiğimizde üçe altı ise açıortaydaki orandan arkadaşlar üçe altı ise K'ya iki K'dır diyorum. Dikkat edecek olursam bir dik üçgen elde ettim. altı, üç artı K, iki K. K'ya eğer beş dersek arkadaşlar burada yüksekliğimiz sekiz olacaktır. iki K'da on olacaktır diyoruz. Yani altı, sekiz, on üçgeni elde edeceğiz diyoruz arkadaşlar. Bize konide bulunan suyun hacmi sorulmakta. Ben burada diyorum ki üç birim ise burası da yarıçaptır. üç birimdir. Küre tamamen kapatılmış. Geriye iki birim yükseklik kaldı diyoruz arkadaşlar. Hacimler oranı için konuşacak olur isek eğer iki bölü sekizin kübü arkadaşlar bize hacimler oranını verecektir. Buradan bir bölü altmış dört olacaktır diyoruz. Yani küçüğün hacmi V ise altta kalan hacim altmış üç V'dir şeklinde söylüyorum. Koninin hacmi pi r kare çarpı h bölü üçtür diyoruz arkadaşlar. Buradan koninin hacmi doksan altı pi gelecektir. doksan altı pi altmış dört V'ye eşittir arkadaşlar. Buradan altmış dört V'ye eşittir diyoruz. Ve buradan arkadaşlar üç bölü iki gelecektir. üç pi bölü iki gelecektir şeklinde söylüyoruz. Bize suyun hacmi sorulduğu için altmış üç V buradaki hacimdir diyoruz. altmış üç çarpı üç pi bölü iki eksi kürenin hacmini çıkartırsak eğer dört bölü üç pi r küp, yani üçün kübü arkadaşlar. Buradan suyun hacmini bulmuş oluruz arkadaşlar. Buradan da yüz on yedi pi bölü üç elde ederiz. Cevap seçeneğimiz A'dır. İlk başta sorumuzda içi su ile dolu bir koni var. Sonra koninin tabanına yakın bir yerden delik açılıyor. Delik açıldığında su silindir ve koniye tamamen eşit dağılıyor arkadaşlar. Burada koninin içinde kalan suyun hacmi on dokuz santimetre küp olduğuna göre diyor silindirin hacmi nedir? Burada R silindirin yüksekliğini H dersem eğer koninin içindeki suyun hacmi pi R kare H bölü üçtür. Yani koninin hacmini verecektir arkadaşlar. Burada delik açıldığında eşitleniyorsa artık silindirin yüksekliğini arkadaşlar alıyoruz. Burası x'tir diyoruz. Dökülen suyun hacmi netice itibariyle değişmedi toplam hacim. Yani yine silindirin hacmini buluyorum bu sefer. Pi r kare çarpı x diyorum. Silindirin hacmi x, suyun yüksekliğidir arkadaşlar. Burada x h bölü üç olacaktır. Yani yüksekliğimiz üçte bire düşmüştür. Burada boşalan kısım iki h bölü üçtür diyoruz. Burada arkadaşlar büyük silindir ile küçük silindir arasındaki yükseklikler oranı hacimler oranını verir. Küçük silindirin yüksekliği iki h bölü üç, büyük silindirin yüksekliği ise h'tır diyoruz. Buradan yükseklikler oranı iki bölü üç gelecektir. Hacimler oranı için iki bölü üçün kübünü alıyorum arkadaşlar. sekiz bölü yirmi yedidir diyorum. Buradan arkadaşlar yani küçüğün hacmi sekiz V ise büyüğün hacmi yirmi yedi V'dir. Buradan arkadaşlar kalan suyun hacmi on dokuz V'dir diyoruz. on dokuz V on dokuza eşit olduğundan V buradan arkadaşlar bir olacaktır şeklinde söylüyoruz. Burada bize silindirin hacmi soruluyor. Su arkadaşlar açıldığında, döküldüğünde konideki suyun hacmi yirmi yedi V idi, yirmi yedidir. yirmi yedi V silindirin yüksekliğinin üçte birini kaldırmıştı arkadaşlar. Yani yirmi yedi silindirin üçte biridir. Tamamı ise yirmi yedi çarpı üçtür. Yani seksen birdir diyoruz. Cevap seçeneğimiz D'dir.